Eskisi yaylanıyordu. Şimdi buna bak Suat abi bak. Bak. Görüyor musun? Biz bunu biraz kaldıralım da ilk önce kafayı. Ama buradan çok fena duracak ha.
Nasıl?
Üf. El Pomusso Grazie. Hepinize merhabalar. Yeni bir E30, yeni bir kırmızı, yeni bir M3'te hep birlikteyiz. Bu sefer serinin ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümde ne yapıyoruz? Coilover sistemini güncelliyoruz. Hadi bakalım. Bu nadide güzelliği izlediniz. Şimdi ne yapacağımızı gösterelim. Aracımızda bir X bir markanın coilover var. Şu an lifte olmasına rağmen bakın. Bak, da şu an biraz daha indirirsek, çok az daha indireyim lifte, hep birlikte göreceğiz. Aracı yere indirdik. Bakın süspansiyon sistemine bakın. Bakın esniyor. Böyle bu kadar çok esnememesi lazım bir aracın. Yani coilover olan. Bu da ne oluyor? Yüksek hızlarda işte yani aracın arkası kaydığında, bir şey olduğunda ön taraf tak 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 sekiyor. Sektiğinde ne oluyor? Direkt sürüş hakimiyetimizi kaybetmemize sebep oluyor. Buna olmaması için süspansiyon sistemimizi güncelleyeceğiz. Daha ileri seviyede bir süspansiyon sistemine geçiş yapıyoruz. O da ne yapıyoruz? Gel istersen abi. ST coilover'larımızı aldık. Diyeceksin Serhat, sen işte hep KW, KW, KW diyordun. İşte bu sefer
Bu arada ST'de şey üretiyor yani.
aynen. Bu sefer ST'yi takıyoruz. ST'yi takarken de kutu açılışımızı yapalım. Kutumuzda büyük hissediyoruz. Hadi bakalım.
Yani bir ST coilover seti aldığınızda ne çıkacak?
Aynen. Neler çıkıyor görün. Evet, böyle açtık. Bütün her şeyi bakın, ayar bölümü. Ondan sonra coilover ayar kolu.
Anahtarı.
Aynen kolu.
Çok iyi ya. Şu görüntüyü şöyle kendisi görmek istemeyen varsa, düşünsenize böyle evinizdesiniz, bir koli geldi, açıyorsunuz kutuyu ve bunlarla karşılaşıyorsunuz. Çok iyi değil mi?
Aynen öyle. Gördüğün gibi Suat abi.
Şimdi mis gibi. Şunlar ne yayı oluyordu Serhat?
Bunlar konfor yayı.
Soranlar olacaktır.
Bunlar mesela şöyle elimizle de çekebiliriz. Bak bastırabiliriz bunları. Şu şekilde. Yani bastığımızda şöyle yere koyalım. Bak.
Peki ne işe yarıyor?
Bunlar bakmayın küçük olduğunu ama aşırı derecede araca hakimiyet sağlıyor. Bu da nasıl sileceksiniz? Şimdi bu yay olmayınca bu alttaki sert yay boşa çıkıyor. Yani ne demek bu? Araçlarda gittiniz sürüyorsunuz. Viyadüklerden geçtiniz yüksek hızda. O bir esneme yapıyor. Tak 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 geçiyoruz ya. O sırada geçtiğimizde yay boşa çıkarsa tek oturduğunda araba sallanır böyle. Tutmaya çalışırsınız. Yüksek hızda gelince iş çok tehlikeli bir noktaya gider. Bu da ne yapıyor o anda aracın? Yayın boşa çıkmamasını sağlıyor. Yani ne demek bu? Biz zaten bunu arabaya koyduğumuzda bak ben şu an bunu elimle bu şekilde bastırarak zaten indirebiliyorken zaten arabaya oturttuğunuzda bu dip dibe oturuyor bunlar. Hani bütün yayı yine şeyini buluyor. Buna konfor yayı diyorlar. Yani sıçradığında, ettiğinde vesairesinde bu merkeze sabitliyor. Tabii ki de daha başka bir sürü daha özel incik boncuk şeyleri vardır. Bunu sonuçta bir mühendisler düşünüyor, araştırıyor diyor, argesi vesairesi var. Bizde de montajı kalıyor. Şimdi şöyle bunu takacağız. Taktıktan sonra da bir yükseklik ayarlarını ayarlayacağız. Sonrasında da işte sertliğini vesairesine ona göre bakacağız.
Peki direkt altak mı?
Tabii ki de altak olmayacak. Biz E36'nın kompaktın süspansiyon sistemini aldık. Kompaktın zaten arkası E30'da birbirine çok benziyor. Hani aynı diyebiliriz zaten. O yüzden arka tarafları direkt söktaklı bir şekilde yapacağız yani direkt altak şeklinde. Ama önlerimiz olmuyor. Önleri de şu an birkaç parça sipariş ettik. Onların gelmesini bekliyoruz. Niye diyeceksiniz? E30'da sökerken göreceksiniz. Bunların hiçbiri yok. Şunlar. Burada direkt zaten taşıyıcı ile beraber. Yani işte poryası vesairesi komple yürüyen süspansiyon sistemiyle beraber bu. Genelde insanlar ne yapıyor? Bunları alıyor, kesiyor, biçiyor, kaynatıyor şeylerine. Ben de kaynaktan yana değilim. Yani sonuçta bunu bu kadar uğraştık. Gideceğiz şu an E36'nın ön taşıyıcı ile beraber her şeyini alacağız. Onları takacağız. Onları da tabii ki de taktığımızda niye diyeceksiniz? Bunu madem sen yapıyorsun böyle, niye o zaman diğer atıyorum E30 sahipleri de bunu yapmıyor dersen. Onu takınca da direkt olmuyor. Yani oluyor ama tekerdeki kaster farkları vesaire fark olacak. Onları da ilerleyen dakikalarda hep birlikte göreceğiz. Dersimize çalıştık. Birkaç parçalarımızı sipariş ettik. Hep birlikte göreceğiz. Siz o sahneleri geçmeden biliyorsunuz bize abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz, çanları tıklıyorsunuz. Sosyal medyanın hesaplarından anlık olarak neler yapıldığını görmek istiyorsanız Instagram ssworkstr'den takip edebilirsiniz.
Arka coil'leri eski süspansiyonun üzerindeki takozları çıkardık. Yenisine montajlıyoruz. Sonrasında bunlar direkt böyle şaseye oturuyordu. Biz onun yerine geldik böyle gördüğünüz gibi hop bir tane conta kestim. Önce şablonunu çıkardım. Ondan sonra contasını kestik. Sonra böyle taktığımızda gördüğünüz gibi artık şaseye direkt pat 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 çok bir sert bir şekilde olmayacak. Yani şu bile cızırtı yapar yani şasede. Ona göre iki tane contamızı kestik. Gördüğünüz gibi. Bunlar. Hadi montajlayalım. Böyle bastırıyoruz. Hop, aradan bunu alıyoruz. Bu uzuyor. Sonra iki tane cıvatamızı çıkarıyoruz. Takozumuzu koyuyoruz. Sonra üstüne bunu. Sonrasında bunlar. İşlem tamam. Şimdi coil'lerimizi montajını yaptık. Arka taraflar gördüğünüz gibi her şey orijinal. Tam orijinal. Es mucho es gracias. Şu an en yükseğe ayarladım. Şuraları görüyorsunuz. En yüksekte artık indirince bakacağız. Arka taraflar tamam.
Ve süspansiyonumuzu taktık. Öf be, çok şekil durdu ha. Her şey de güzel durdu. Frenlerimizi de yine taktık. Yalnız şu sorunumuz var. Freni çevirdiğimizde bunun frenleri, yani şu ayakları arada böyle eksik kaldı. Şöyle aradaki ölçüyü aldık. Tam buraya gelecek şekilde. Yarın ona göre bir burcunu yaptıracağız. Diğer tarafa da bu tarafı bitireceğiz. Ve diğer tarafı da artık süspansiyonu tamamen takmış olacağız. Yani artık 36 yürüyeniyle araba tam olacak. Bu gecelik bu kadar yeter. Devamı yarına. Hadi bakalım. Ve frenlerimizi yaptırdığımız şu ufak parçalar ile topladık ve şu an bitirdik. Şu an fren eskisi gibi duruyor. Güzel oldu. Zafere gidilen yolda çekilen çile kutsaldır. <laughs> Hadi bakalım.
Bakalım Serhat Reis ne yapıyor? Ulan var ya, hep yatıyorsun be, hep yatıyorsun be Serhat. <laughs> Kıpkırmızı olmuşsun. Ne yapıyorsun? Keyifler nasıl?
Toy ayarlarını yapıyorsun Suat abi.
Neyse sen kalk, öyle konuşuruz o zaman Serhat. Kalkıyor musun? Bak bir de eserine bakıyor bak.
Bir bak. Bir bakış attın. Kalbimizi yaktın.
Kalbimi yaktın. Gel şu mikrofonu takayım sana.
Şimdi
Bekle.
ne yaptığımı anlatayım. Siz de görün. Ondan sonra çünkü liftini indiriyoruz arabayı.
Nasıl ya?
Aracımızın biliyorsunuz Suat abi süspansiyon sistemini değiştirdik. Arka tarafları zaten söktük taktık, temizleyip bir şekilde bağlantı yerlerine direkt oldu. Ona göre kabaca biraz yüksek yaptım bile bile. Hani biraz yüksekliğini görelim arka tarafların.
Şu üzerinde bakalım. Sen bir yandan anlat.
Tam indirmedim de indirince görürsen ama gerçi indirince de bir şey fark etmiyor.
Garajdan çıkarmak için bu kadar yüksek bıraktın.
Heh, aynen. Sonrasında önleri de Suat abi süspansiyon 36 almıştık. 36 yürüyeni geçirdik. Niye? Sonuçta amortisör sistemini kesip kaynatmamız gerekiyordu. Genelde bütün dünya çapı herkes öyle yapıyor. Amortisörü E30'un amortisörü taşıyıcıyla beraber olduğu için onu kesiyor, biçiyor, kaynatıyor. Bu şekilde yapıyor. Ben böyle yapmak istemedim. 36'nın zaten yürüyenlerini aldım. Onların montajını yaptık. Ona göre frenlerini de üzerindekiler için parça yapıp takmıştık. Sonrasında 36 takınca diyeceksiniz ki 36'yı taktığında kimsenin aklına gelmedi mi buncasına bu kadar BMW'ci? Tabii ki de geliyor abi herkesin aklına. Ama 36'yı takınca bu sefer de tekerlerimiz geri geliyor. Yani kaster açılarımız değişiyordu.
Tabii şu anda her şey olması gerekiyor. Geri girme derken merkez noktamız burası iken bu buraya geliyor. Yani ne oluyor? Tekeri hiçbir şekilde takamıyoruz. Şu an kendi orijinal ölçüsünde gibi oldu.
Peki sana o zaman şöyle sorayım. Öyle olduğu zaman teker gerideyken bu arabayı nasıl kullanıyorlar?
Şöyle bu araba M3 olduğu için tek jantı takamayız. Ama normal E30'larda olunca ona göre lastiği taktığınızda kullanabilirsiniz. Ama bu da zaten hem görüntü olarak kötü hem de yol tutuşu olarak ciddi bir dezavantaj olacaktır.
Biz ne yaptık?
Biz ne yaptık? Ona göre parçalarımızı ürettirdik. İşlemlerini yaptık. Tekerimizi öne aldık. Diyeceksiniz ki baktığınızda bak şu an tam ortada duruyor. Hani illaki birazcık arkaya doğru yakın gibi duracak şurası. O da orijinali, yani orijinal ölçülerinde biz çekmeden önce, yani yapmadan önce bütün arabanın aynı seviyelerde, aynı şeylerde fotoğrafını her şeyini çektik.
Lakin öyle değil.
Ölçülerini aldık. Yine aynı E30'un kendi kaster açısına göre şeyimizi ayarladık. Yani şu an her şey buradan baktığında fabrikasyonmuş gibi duruyor. Sonrasında bu 36 taktığımız için bizim TOE ayarlarımız da değişti. Şimdi TOE'lerini ayarladık. TOE ayarlarını şimdi düzelttim. Çünkü baktığınızda bu çok açık kalıyordu. Yani böyle duracaktı. Bu araba gidemezdi böyle. Kasılırdı, kafa kayardı böyle arabanın. Şimdi onlarını ayarladık. Şimdi artık tekerleyeceğiz. Şu vardı tek korkum, teker dışarı çıkacak mı diye tek korkum vardı. Gel abi. Bak çizmiştik buralara. Bak. Bak buraya çizmiş.
Aynen.
Bak zaten ya kalemin çizgisi bak eski bayağı.
Şöyle dik dik baktığım zaman neredeyse orada.
Aynen. Yani çıkmadı diyeyim. Yani yarım santim, yarım santim yani yarım santim. Yani lastiğin şu. Belki de lastiğimiz inik olduğu için hani o şey olabilir. Çok inik değilmiş hani. Şurası bak sanki biraz şişik ya burası.
Evet.
Ya ben çünkü bunu tam lastiğin burasından zaten aldım.
Bir santim yok orada. Çünkü yaptığımız hesaba göre de bir santim çıkmıyordu o ürettiğimiz parçada.
Aynen. Hı hı. İşte şimdi indireceğiz. Sonra dışarı çıkaracağız. Sonra dışarıdayken bunu kullanarak bir rotunu yapacağız. Rotunu yapmadan önce de şeylerimizi de tamam bitireceğiz. Tam basıklığımızı ayarlayacağız. Ona göre rotunu yaptıracağız. Hani süspansiyona tam bir basıklı olsun ki salıncağın oynama açısından dolayı ona göre bir rotunu yapalım. Sonrasında artık bir sonraki videoda artık yazılım videoları olur, şey olur, gazlama videosu olur. Arabanın sahibi zaten bayağı gazlamayı seven birisi. Hep birlikte göreceğiz. Yordu, gerçekten yordu. İlk kez sonuçta bir E30 yani E30 kasasına böyle süspansiyonu vesairesini taktım. Ama mutluyuz.
Buradan arkadaşlara soruyorum. Gerçekten sizce de bu coil'ler güzel değil mi ya? Böyle alıp arabana takasın. Ne arabam olursa olsun takasın gelmiyor mu ya? Çok iyi.
Şöyle yapalım. Kazım indir bir.
Oğlum adamın adı Kazım kaldı. Tamam bir adı Kazım da Batuhan.
Batuhan indir.
Batuhan'cım indirir misin?
İndir indir. Tamamen indi değil mi? Bak şu an tamamen indi. Bak ilk kez indirdik yerden. Açısını gördün. Eskiye göre bunu biraz yükselteceğiz. Şimdi eskisi yaylanıyordu. Şimdi buna bak Suat abi bak. Bak. Görüyor musun?
Yok abi, böyle bir araba için bu kadar çok beygir için iyi oldu.
Bak. Görüyor musun? Betones muchos. <laughs> Biz bunu biraz kaldıralım da ilk önce kafayı. Ama buradan çok fena duracak ha. Öf.
Nasıl? Üf.
El Pomusso Grazie. Allah. 10 numara 5 yıldız oldu. S54'ümüz de burada. Aman Allah'ım.
Gerçekten güzel ya. Allah herkese nasip etsin ya.
Aynen.
Hala henüz bu hayattayken bu arabayı kullanmayı, bunun gibi bir setup'ı kullanmayı herkese nasip etsin. Çok isterim ya.
Amin.
Amin diyelim, ne diyelim.
Amin. Amin amin.
O zaman bu videonun sonuna mı geldik?
Aynen abi.
Arkadaşlar bizlere biliyorsunuz destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir nokta dahi olsa yorum atarsanız bu etkileşim olarak bize geri dönecek ve sizin gibi daha çok insana ulaşmamızı sağlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Güncel projelerden haberdar olmak için aşağıdaki gibi SSWorks'ü Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Tabii ki tabii.
Custom işte parçalar vesaireler ve yedek parça ile ilgili bulamadığınız parçalar olursa ssparts.tr'den bana ulaşabilirsiniz.
Ha, burası güzel.
Elimden geldiği kadar uyguna bulmaya çalışırım. Uygunluk garantisi çok veremiyorum ama bulacağım parçanın orijinal olacağının garantisini size verebilirim. O zaman ne diyelim Serhat?
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hadi bakalım.